Ucuz etin yahnisi olmaz sözünden yola çıkarak başladığımız haber dosyamızda bugünün başlığı hayatımızın olmazsa olmazları arasında olan temizlik malzemeleri ki merdiven altı üretimin en yaygın olduğu sektörde bu, en tehlikeli olanları ise çamaşır suyu ve tuz ruhu.
Sebebi ucuz şampuanlar.
Akciğerlerimize de nüfuz ediyor.
Soyunmalar başladı. Sonra kaşınmalar başladı. Elimi uzatırken, bir şey isterken saklayarak ellerimi.
Ellerinizi görmesinler mi istiyordunuz?
Ellerimi görmesinler istiyordum, evet. Yani çok kötü durumdaydı.
Bunun neden olduğunu söylediler mi peki size?
Sebebi ucuz şampuanlarla yıkanması, ucuz sabunları kullanılması. İyi ki ellerim çıktı. Yani yüzümü yıkamış olsaydım belki yüzümde de çıkacaktı.
Recep Ökmen'in elleri tam 6 yıldır böyle. Doktora gittiğinde ise kendisine egzama teşhisi kondu. Sebebi ise kullandığı sıvı sabunlar ve elbette deterjanlar. O şimdi kendisi dikkat etmeye başladı ama elbette edebildiği kadarıyla, yani kendi evinde dışarıda maruz kaldıkları kim bilir neler. Peki akılda şu soru geliyor böyle olunca, acaba sadece ucuz ürünler mi böyle sonuçlar gösteriyor?
Sadece ucuz ürünler değil, pahalı ürünler de bunu rahatlıkla yapabiliyor. Bilhassa antibakteriyel sabunlarda bunu rahatlıkla görebiliyoruz.
Antibakteriyel tanımını artık hemen her türlü temizlik ürününün üzerinde görmek mümkün ve ilk tercih edilenler de onlar oluyor. Çünkü bu özellik mikropların tümüyle yok edildiğine işaret ediyor. Ama birçoğumuzun bilmediği bir şey var ki mikroplarla birlikte cildimizdeki yararlı bakterileri de öldürüyor. Ucuzu da pahalısı da zaman zaman bize zarar verebilirken ne yapmamız gerekiyor bu durumda?
Şimdi bir kere şunu göz ardı etmemek gerekiyor. Sıvı sabunlar hangi çeşidi olursa olsun, ucuzu pahalısı çift kat daha fazla kimyasal içerir katı sabunlara göre. Dolayısıyla katı sabun kullanmak son derece sağlıklı.
Ama piyasanın çok altında etiketlerle rafa konulan ürünlere de ekstra dikkat etmek gerekiyor.
Bu şekilde bir sanayi tipi sabun kullandığımızda cildin bağışıklık sistemine göre birkaç kullanımda gitgide bu işte ciltte tahriş, kızarıklık, kaşıntı, kuruluk bu gibi belirtileri yanmaya başlayacak.
Benim eşim, annem de bunu kullandı ama benim
Aynı sabunları, aynı şampuanları.
Evet. Onlar da olmadı ama benim derim hassas olduğu için bende daha fazla tetikledi ve bu tür yaralar olmaya başladı.
Tehlikenin daha büyüğü ise çamaşır suyu ve tuz ruhunda.
Biz bunların buharını soluduğumuz için akciğerlerimize de nüfuz ediyor. Yani sağlığımız için son derece zararlı. Eğer kişi mecbursa bu ürünleri kullanmaya, o zaman mutlaka yüzüne maske takmalı, saçına bone takmalı, ellerine eldiven giymeli ve bu eldivenlerin özelliği pamuk astar içermesi olmalı.
Bayağı temizlik yaparken ameliyata giren bir doktor gibi görünmeliyiz.
Kesinlikle.